Bazısı. Yetmiyor elleri bir doğru işe. Kafasına göre tutmuş bir köşe. Konuştukça kalmaz kimsede neşe. Aklı uçmuş, baştan kaybolmuş fikri. yüz seksen derece dönmüş durumu. Küllenmiş ateşi, sönmüş durumu. Baştan ayaklara inmiş durumu. Saçma muhabbete yenilmiş zikri. Gözlerinden alev çakıyor kini. Sözü şaşırtıyor şeytanı, cini. İnkarla geçiyor yılın her günü. Sorsan onda dolu dünyanın sabrı. Ozan Kasım böylesine şaşırır. Böyle olan sabırları taşırır. Kafasına göre çağlar aşırır. Neden, neden senden benden istiyor şükrü?